Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüceyetinizi saygıyla selamlıyorum. dört yüz yirmi iki sıra sayılı kanunla ilgili İYİ Parti grubunun görüşlerini açıklamak üzere söz almış bulunuyorum.
Kardeş daldım bari on dakika.
Tabii sürekli kanun getiriyorsunuz. Bitişe üç kala tarım ormanla ilgili bir kanun. Kanunun onuncu maddesi ormanların madencilik faaliyetinden sonra tahrip edilen ormanların yeniden rehabilite edilmesiyle ilgili özel sektörü de bu yetkiyle donatıyorsunuz. Yani belediyelerde bu yetki. Özel sektörü de bu işin içerisine dahil eden bir kanun düzenleme, yeni bir rant kapısı mı diye aklımıza geliyor doğrusu. Şu kırk madde içerisinde çiftçilerimizi rahatlatacak bir madde var mı diye şöyle baştan sona kadar okudum. Vallahi yok. Yani enteresan. Bir genel seçime giden bir siyasi iktidarın çiftçiye cezadan başka bir kanuni düzenleme yapmamasını anlamak akıl izanla izah edilebilecek bir durum değil. Bol bol ceza geliyor çiftçilere, çiftçilerimize. Yani bugüne kadar çiftçilerimizin hiçbir yarasına merhem olmamış AK Parti iktidarı gider ayak çiftçilerimize yeni ceza müeyyideleri getiren bir dizi düzenleme yapıyor. Çiftçilerimize hayırlı uğurlu olsun. İsterdik ki burada bir mazot desteği, gübre desteği vesaire olsun. Bu yok burada. Bunlar yok. Çukurova'da bile çiftçi perişan. Mesela narenciye üreticileri birçok limon ağacı dondu, kökünden kesildi. Şu anda üretim yapılamıyor. Yani limon üretimi son derece düşük. Ne yaptınız? Hiçbir şey yapmadınız. Seyrettiniz. Sadece Çukurova'daki çiftçilerimizi değil, tüm çiftçilerimizin maalesef yaşadığı bu eziyeti seyrediyorsunuz. Aslında yapmamız gereken şudur. Şu şartlarda çiftçilik yapan bütün vatandaşlarımıza vallahi madalya takmak lazım. Madalya takmak lazım. Pandemi dönemini yaşadık. Bakın, gıdadan daha önemli bir şey olmadığını pandemi döneminde bir kere daha anladık. Ama iktidarın bunu anlamaktan uzak olduğunu görüyoruz. Yani çiftçilik yapmayı özendirecek, teşvik edecek hiçbir tedbirin getirilmemesini doğrusu anlamakta zorlanıyor. Sürekli hata yapıyorsunuz.